Hadisler koleksiyonu yapıyorum demiyor Buhari, Müslim. Yani bu 7000 hadisi 600 bin hadisten aldım diyor bak. Abartıyor. Palavra tabii ki. 600 bin hadis, her birisi 600 sayfalık 1000 cilt kitap eder. Bu adam bir hadis için yani 3 saat harcadıysa hadi çarp. Kaç yüzyıl yaşaması lazım. Ama yani kendi hikayesine göre bir hadis için bir ay yol almış. Hem de hadisten önce de gusül abdesti alıp namaz kılıyormuş. 2 tane rekatte namaz kılıyormuş. Böylesine, böylesine takva sahibi birisiymiş ha. Yani matematikle tümüyle çelişiyor. Adamın ömrüyle çelişiyor. Adamın diğer yalanıyla çelişiyor. İşin ilginci ayrıca bir itiraf. Doğruysa bir türlü, yanlışsa iki türlü. Doğruysa <laughs> demek ki herkes yalan uydurmuş. Ey Buhari, senin kendi itirafına göre sen 600 bin hadisten 6 bin tanesini almışsa demek ki 7 bin tane, %98, %99'u çürük diye atmışsın sen. Düşün. Şunu imal ediyor bir fabrika. <laughs> İmal ediyor. <laughs> 90 ürettiği 100 taneden 99'u çürük. Kırık mırık <laughs> delik var. <laughs> İçinde kıl var camın arasında. Çöpe atıyor. Buhari bir tane alıyor. Böyle bir fabrika var. <laughs> Ne biçim bir fabrikaysa. Ve aldıklarına bakıyoruz, ne mal olduğunu görüyoruz. Yani sahih diye güya 600 bin hadisten elediği 7200 kadar hadis var. Onların ne mal olduğunu biliyoruz. Ümmetin işte haline bak. Ona uydukça aptallaşıyor, salaklaşıyor, cahilleşiyor, zalimleşiyor, firavunlaşıyor, Ebu Cehilleşiyor, Ebu Lehebleşiyor, müritleşiyor, sersemitleşiyor. Haline bak, İslam ümmetinin durumuna bak. İslam ümmeti diyorum da kafir ümmet. İslam'ın en büyük düşmanı bir ümmet ya. İslam'la alakası yok. Sünnilik, Şiilik dini, Katoliklik, Protestanlık, Mormonluk nasıl İsa'nın diniyle hiçbir alakası yoksa bunların da hiçbir alakası yok. Tam tersine ya. Bir adam size söz söylüyorsa 99'u yalansa <laughs> bir sözünü artık hala sözünü mü alacaksın? Buhari'de bir sürü yalan var. Kur'an diyor ki bir iftira atan, bir kişiye iftira atan, zina iftirası yapan kişinin bir daha şahitliğini kabul etmeyin diyor. Ya hadis kitaplarında Allah'a iftira var, peygambere iftira var, sahabelere iftira var. Hayvanlara bile iftira var. <laughs> Maymuna bile iftira etmiş. Maymunları gördüm diyor, bir maymunu zina etmiş diye recmediyorlardı. Sünni maymunlar Buhari'nin girişinde.
<laughs> Yani adamlar <laughs> Allah'a iftira alabildiğine. Musa'ya iftira mı? Musa ölüm meleğine bir yumruk çakıyor, gözünü kör ediyor. Bu tür hikayeler. <laughs> Gülüyorum da yani inanılmaz rezaletler ya. Bir zina eden diyor zina iftirası yapanın bir şeyini bir daha tanıklığını kabul etmeyin. Ya bu hadis kitabı dediğiniz kitaplar Allah'a, peygambere, peygamberin yakın arkadaşlarına dünyanın en büyük iftiralarını yapıyorlar ya. Hakaretlerini yapıyorlar. Bunların hala kitaplarından niye hadis arıyorsun, şahitlerine hala güveniyorsun? Zalim herif. Bunların isimleri nasıl peygamberin isminin yanında hem de böyle Hazret Mazret radıyallahu anh diye anabiliyorsun? Bunları ürettiği bu palavralar, bu şirk, hurafe, cehalet öğretilerini hala nasıl Allah'ın kelamıyla bir tutabiliyorsun? Hatta Allah kelamını ona muhtaç görüyorsun. Fethullah'ın dediği gibi. Allah belasını versin o alçağın. Hadisin Kur'an'a ihtiyacından daha çok diyor, Kur'an'ın hadislere ihtiyacı var diyor o zalim herif. Ve sen Fethullah Hoca Efendi diyen beyinsiz. Hiç Allah'tan korkmuyor musun din gününde ne diyeceksin sen? Allah'ın kelamına böylesine hakaret ediyor. Ve din gününde Allah'ın elçisi sana ne diyecek biliyor musun? Ve kâle Resulü ya Rabbi inne kavmi ittehadû hâzel Kur'âne mehcûra. Ey Rabbim, benim kavmim Kur'an'ı terk etti diyecek ya.